Yağmuru, çamuru, karları, biter mi deplasman yolları? Şampiyon olmasan bile seninleyiz yine,kutsaldır çektiğim çile. Her şeyi almışız göze, gerek yok fazla söze, gidiyoruz bilinmeze. O için sıcacık elleri, gözleri yaşlı sevgiliye, hepsini senin uğruna, senin için arkada bırakıp da geldik işte. Her şeyi almışız göze, gerek yok fazla söze, gidiyoruz bilinmeze. O seni melek zannederken, şeytanın kellesi misin sen? Sensiz ben nefes alamam, yaşamam yaşayamam, sen her şeyimsin diyordum. Şimdi başka kollardasın, nefes nefesesin, yaşıyor yaşatıyorsun. Orijinal sandık korsanmışsın, sen artık bitmiş bir masalsın. Evvel zaman içinde mi varmışsın yokmuşsun, beni uyutuyormuşsun. Git artık dertlerin kalsın, al bir tek gözyaşını, cenabet gönlünü çalsın. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay. Tekrar tekrar. Yağmuru, çamuru, karları, biter mi deplasman yolları? Şampiyon olmasa bile seninleyiz yine,kutsaldır çektiğim çile.
Her şeyi almışız göze, gerek yok fazla söze, gidiyoruz bilinmeze. O için gözleri yaşlı sevgiliye, hepsini senin uğruna, senin için arkada bırakıp da geldik işte. Her şeyi almışız göze, gerek yok fazla söze, gidiyoruz bilinmeze. Ben seni melek zannederken şeytanın kendisiymişsin sen. Sensiz ben nefes alamam, yaşamam yaşayamam, sen her şeyimsin diyordun. Şimdi başka kollardasın, nefes nefesesin, yaşayıp yaşatıyorsun. Orijinal sandım korsanmışsın, sen artık bitmiş bir masalsın. Hemen zaman içinde mi varmışsın yok musun, beni uyutuyor musun? Git artık dertlerin kalsın, al bir de gözyaşımı cenabete olmasın. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Dün gece uyumadım, ben yine sabahladım. Sensizliğin acısı.